Ergenlik döneminden itibaren hormonların da harekete geçmesiyle beraber vücut yapısı değişmeye başlar. Genital bölge kılları aslında pek sorun edilmeyecek bir konudur. Kadınların hayatı boyunca özen göstermesi gereken genital bölge temizliğini ne kadar doğru yapıyoruz? Gelin bunlara ayrıntılı bir şekilde göz atalım canlar.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizin korkulu rüyanız olan genital bölgeye ağda aslında sonuçları bakımından çekilmeye değer eziyetlerden bir tanesidir. Yalnız genital kılları tamamen ortadan kaldırmak bu bölgeyi korumasız ve hastalıklara açık hale getirmektedir. Özellikle hem kavanozda hem de bant şeklinde ya da evde kendinizin hazırlayabildiği ağda veya sir yapıldıktan sonra kıl köklerinin açık kalması buranın florası bakımından çok kolay çeşitli enfeksiyonlar ve hastalıklara neden olabilmektedir. Kıl kökü iltihabı, apse oluşumu, sivilcelenme ve iltihaba bağlı yani mikrop kapmaya bağlı yaralar olabilir. Yalnız bu olumsuzluklar kılların hiç alınmayacağı anlamını da taşımıyor. Uzayan ve devamlı ıslak kalan kıllar mantara ya da bakteri oluşmasına sebebiyet verir. Yani terlemeden dolayı meydana gelen kokuyla kaşıntılar aynı zamanda size rahatsızlık verir. Bazı uzmanların değerlendirmelerinde özellikle deri yapısı çok hassas olan genital bölgenin dudaklarında çekiştirmeye bağlı sarkmalar meydana geldiği belirtilmiştir. Ayrıca sıcak ağda veya sirden bölgeyi yakmamak da önemlidir. Uygulama yapılmadan önce bu bölge mutlaka terden arındırılmış, kuru ve temiz olmalıdır. Uygulama bittiğinde teninize mutlaka bebek yağıyla nemlendirin. Çünkü kızarıklık ve morluklar, hatta küçük kıl kökü kanamaları oluşabilir. Bence Madekasol bu işlem sonrası kızarık yerleri sürülebilecek bir kremdir. Bepanthen de alternatiflerden biridir. Bazı güzellik salonlarında bu bölgeye sir ağda uygulanması yapılmaktadır. Bu sir ağdaların tek kullanımlık olması çeşitli hastalıklardan ve enfeksiyonlardan sizleri koruması açısından önemlidir. O yüzden hijyen kurallarına uyacak yerler tercih edilmelidir. Adet dönemine yakın sürede vücutta hassaslaşma görüldüğünden özellikle adet bitiminden hemen sonra yapılmasını öneriyorum. Bazı kadınlar ağda ve sirin yerine bildiğimiz sakızları kullanmaktadır. Önce ağızda bir miktar çiğnedikten sonra ağdada uygulanan yöntem gibi yapıştırıp çekerler. Acısız fakat ağda kadar etkili olmaktadır. Yalnız bu yöntem aslında ağızda bulunan bakterilerin sakızın üzerinde yer etmesiyle genital bölgeye geçtiği bilinmektedir. Bu yüzden ağızda çürük veya herhangi bir hastalık varsa sakız yönteminden özellikle kaçınılmalıdır. Genelde en pratik ve en kolay çözüm alınabilen yöntemler arasında yer alır. Ancak tehlikeli ve bazı sakıncaları tabii ki vardır.
Jiletin çok keskin bıçakları yüzünden sık sık kazalar yaşanabilir. Bu kesikler özellikle kasıklara doğru bilinçsizce uygulanan tıraşlar sonucunda genital bölge yaralanmaları, kesiklere bağlı enfeksiyonlar ve hastalıklar, kıl köklerinin kuvvetlenmesi, kıl dönmesi, kılların sert çıkması olarak sayabiliriz. Buna rağmen jilet yapmayı alışkanlık haline getirdiyseniz muhakkak 5 bıçaklı, kadınlar için özel üretilmiş jiletleri kullanmanızı öneririz. Çünkü tek ya da çift bıçaklı olanlarla yaparken tam randıman alınmazken kılları çekerek de koparabilmektedir. Diğer taraftan bu bölge için özel olarak üretilmiş duş jelleri ve köpüklerle jiletin daha kolay almasını sağlayabilirsiniz. Aksi takdirde tahrişler ya da kıl dönmelerine sebebiyet verebilirsiniz. Özellikle paslı ve körelmiş olan, hele de başka aile bireylerinin kendilerine ait jiletlerini kesinlikle kullanmayın. Vajinal bölgeye sabun, şampuan veya vücut için olan duş jelleri sürmek son derece zararlı olmakta ve bu bölgenin pH derecesini bozarak mantar, virüs ve bakterilere sebebiyet verebilmektedir. Tıraşla eş tutulan diğer bir yöntemse genital bölgeye uygun olan tüy dökücü kremlerdir. Sprey şeklinde olanları vardır. Öncelikli olarak parfümsüz olanlar tercih edilmelidir. Bu yöntemi uygularken dikkat edilecek en önemli nokta ise kremi sürerken genital bölgenin içine sürülmemesidir. Aksi takdirde yanma ve tahriş kaçınılmaz sonuçtur. Bir de alerjik bünyeliyseniz o bölgenin iltihaplanması, yaraların olması durumuyla karşılaşabilirsiniz ki bu durumda çok az bir kremi küçük bir bölgeye sürüp önceden denemenizi tavsiye ederim. Epilasyon makineleri cilt hassaslığına bağlı olarak morarmalara ve kanamalara yol açabilmektedir. Bu kılları ağda gibi köküyle birlikte alır. Epilasyon makinenizin birçok başlığı mevcuttur. Genital bölge temizliği yaparken küçük başlık daha uygundur. Uygulamaya başlamadan önce bölgenin kuru olması gereklidir. Ortadan bir yerden başlamak yerine kenarlardan içeriye doğru hareket sağlanmalıdır. Epilasyon makinesiyle genital bölge temizliği yapmadan önce kılların kısa olduğundan emin olun. Epilasyon makinesiyle yapılacak temizlik ayda bir kez tekrarlanmalıdır. Böylece acısız bir temizlik yapmış olursunuz. Uygulamadan sonra bebek yağı ya da epilasyon için üretilen yatıştırıcı mendiller kullanabilirsiniz. Genital bölge kıllarının makasla kesilmesi yurt dışında en çok kullanılan, belki de hem bölgenin sağlığını koruma açısından hem de işlem kolaylığı bakımından en kolay yöntemlerdendir. Yalnız vajinal bölge için kullandığınız her kullanımdan sonra temiz ve hijyenik hale getirdiğiniz bir makas olmalıdır. Dışarıdan fark edilemeyecek kadar küçük olmaları, sertleşmeyip alana yayılmamaları ve gerekli günlük bakım yapıldığında hijyenik olmaları avantajları arasında sayılır. Biraz uğraş gerektiren, ağda veya sir kadar etkili ama yapışkanlık hissi vermeyen yöntemse ameliyat eldivenleridir. Baş parmağınızla işaret parmağınızın arasına sıkıştırdığınız birkaç tüyü tutup çekmekten ibarettir. Özellikle yaz sıcaklarında veya tatilde kendinize sunabileceğiniz etkili bir çözümdür. Tek tek yolmak ilk başlarda biraz acıtsa da kıllar yumuşadıkça bu etki azalabilmektedir. Genital bölgedeki kılları almak için bayanların sıklıkla denediği bir yöntemdir.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.